Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün yanımda Ali Mert var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün e, FIFA Online videosundayız ama oynamayacağız. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu FIFA Online dördün kapatılacağını sizlere açıklıyorum. Zaten çoğu insan biliyordur, e, FIFA Online'ın Discord'unda olanlar. Zaten oyunda bir tek ben kalmıştım. Yani herkes çıkmıştı. Yani silmişti daha doğrusu. Tuz'da yok. E, Ondan sonra Ali Mert'te yoktu. Çeko'da yok. Ondan sonra Can'da falan hiçbirinde yok. Onlar şu anda öyle formaliteden arkadaşlar. Ee, kapandı. Şöyle kötü yönleri var, iyi yönleri var. Önce kötü şeylerden bahsedeyim. İyi yönleri aslında yok denecek kadar az ama. Şimdi e, şöyle bahsedeyim. Bu oyun bence çok yanlış bir şeye, firmaya verilmiş. E, resmen bu oyunu hani bırakıp gitmişler yani ne yaparsanız yapın diye. Aslında çok potansiyeli olan bir oyun. İlk çıktığı zamanlarda baya hani YouTube'da reklamlarda da karşımıza çıkıyordu. Reklamını aslında iyi yapmıştı. Hani baya bir biliyorsunuz ünlü yayıncılar da videolarını çekmişti. Ama sadece bir video çekip kendi şeylerine devam etmişlerdi. Aslında demek ki onların da pek hoşuna gitmiş mi gitmemiş mi bilemiyoruz. Şimdi oyunda sıkıntılar vardı. Ee, hani ne gibi sıkıntılar? Özellikle momentum sıkıntıları vardı. Momentum yüzünden çok küfür <laughs> falan da edildi ama ben hiç kimseye küfür etmedim tabii ki. Ali Mert çok daha önceden bırakmıştı oyunu. Ee, şu anda sadece eski bir FIFA Online oyuncusu olduğu için şey, şey yaptım, onu videoya aldım. Çünkü benden birkaç hafta önce başlamıştı. Ee, Ali Mert sen neden oyunu silmiştin?
Oyunun yani oyunun ilk çıktığı andan itibaren başlayan tek kişi benim bu arada. Hatta Ahmet'e falan da yalvarmıştım olmuşlar. İndir beğeneceksin böyle. Ve Ahmet benden çok daha sonra başlayıp benden daha iyi oynamaya başladı ve bu benim de birazcık motivasyonumu bozdu ama bundan dolayı bırakmadım arkadaşlar. Yani bırakmamın iki tane nedeni var. Birincisi arkadaşlar, ilk önce Ahmet'in dediği gibi momentumlar çok fazla var oyunda. Bunlar belki düzeltilebilir. İkincisi arkadaşlar, mesela maça yani gireceksiniz ya. İlk ekranda arkadaşlar o e, stadyuma giriş anında oyunda ya maç e, hata veriyor ya da sizi oyundan atıyor. Bu benim e, oyunu bırakmamdaki ikinci nedendi. Bir de üçüncü bir nedenim arkadaşlar. Bu oyun e, daha iyi yerlere gelebilecek bir oyun. Mesela
Ama güncellemede bir sıkıntı vardı.
güncellemeler, Ahmet'in dediği gibi arkadaşlar güncellemeler çok kötü. Hani bildiğiniz, bildiğiniz boş yere yirmi gigabayt indiriyorsunuz bilgisayarınıza.
Şöyle, evet çok çok haklı. Şöyle arkadaşlar, e, enderlikler var yani işte C H, N H işte ne bileyim. Her neyse işte şuradaki U, L C falan. Sadece bunlardan birkaç tane getirseler bile çok büyük bir e, güncellememiş gibi oluyor ve bayağı bir yer kaplıyor. Yani onlar sadece yüz megabayt falan belki yer kaplayacak şeyler ama onlar on gigabayt, en az on gigabayttan başlatıyor. Nasıl oluyor bu, ben de anlamıyorum. Ve zaten güncellemeleri de kötü. Ayrıca e, ikinci sezon, yani sezon, yeni sezonun ikinci döneminin başlarındayız. Hatta artık ortalara da yavaş yavaş gidiyoruz ve son güncelleme bile gelmemişti. Yani formaların olduğu büyük, yani güncelleme her zaman yapılır ya sezon yenilenince. O bile yapılmamıştı. Resmen yani bu oyun evet önemsenmemişti ama bence gerçekten çok potansiyel olan.
Oyunu o kadar önemsemiyorlar ki.
Çünkü bedava bir oyun ve FIFA, hani nasıl desem, ben gerçekten burada herkes gitmesine rağmen oynuyordum ama arkadaşlarımız e, Ali Mert işte Tuz falan PES falan geçtiler. Bilmiyorum ben ne yaparım o konuda ama üzüldüm yani çünkü şu FIFA, yani normal orijinal FIFA'nın fiyatını biliyorsunuz. E, bazen indirime giriyor falan filan ama yani
Kat kat daha, kat kat daha fazla.
her, herkes de söylüyor zaten. Ha bir de oyuna para yatıranlar var. Onlar da mahkeme vereceğini söylüyorlar Discord sunucusunda. Açıklamaları da zaten şu şekilde yani. Resmen demişler ki projenin kapatılacağını, sunucuların durdur...
Gözükmüyor Ahmet, bende gözükmüyor.
Sen göremezsin zaten. FIFA Online şeyini açtım. Ee, sunucular durduruldu. Projeye kapatılıyor. Kalıcı olarak kapatılacak. Bahsetmişler zaten. Bu sadece Türkiye serveri için mi geçerli onu tam olarak bilmiyorum. Çünkü şeyde Discord'umda Tayland serverine geçelim diyenler var ama ben geçmeyeceğim arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Ee, gram arkadaşlar bir kuruş bile para yatırmadan en sonki kadrom hali buydu. En son Brezilya kuruyordum ve Brezilya ile Milan'ı karıştırmaya çalışıyordum birazcık. Sadece şurada Brezilya olmayan Hugo Sanchez vardı. Burada yavaştan işte e, Balotelli, e, Seedorf ve Donnarumma alıp yavaştan bir Milan karışımını yapmaya başlayacaktım ki bu haber geldi. Zaten sabah da oyuna girememiştim ve açıklaması, yani duyurusu da gelmişti. Bence yazık edildi. Birkaç, yani daha iyi bir firmaya, bir şirkete verilse ve üstüne düzeltilse gerçekten çok tanınan bir oyun olabilirdi. Çok yanlış yani, bilmiyorum. Yazık oldu. Ben de sileceğim arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim.
Ahmet, bir şey söyleyebilir miyim?
Oyun falan yani bunu videosunu atmayacağım. Zaten Zula'yı atmayacağımı söylemiştim. Bir önceki kanalda olup da atmayacağım ikinci oyunda FIFA oldu. Ee, bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, G T A oynuyorum ama G T A sıkı, yani biliyorsunuz nasıl bir şey, <laughs> zaten büyük bir yer kapladığını. O yüzden o konuda da video çekemeyeceğimi söyleyeyim. Zaten videolar da az geliyor biliyorsunuz. Yok, kanal kapatıldığından beri bir video çekesim gelmiyor. Sadece arkadaşlarla ekipçe girdiğimiz Roblox videoları gelebilir. Onun dışında Valorant isteyen birkaç kişi gördüm. Valorant'ı nasıl diyeyim ki arkadaşlar yani. Valorant'ta zaten daha yirmi seviye olmak için uğraşıyorum şu an. Rekabet giremiyorum. Biraz da kanal hakkında bahsetmiş oldum. Rocket League'i silmiştim. Tekrar indiririm ama onda sıkıntı yok.
Evet Ali Mert, sen bir şey söyleyecektin sanki.
Oyunun ilk çıktığı zamanları hatırlıyorsunuz bu oyunun ilk çıktığı zamanlar.
Evet. Evet.
Ben arkadaşlar biliyor musunuz bu oyunu galiba ilk başlayanı benim. Hani e, Türkiye serverında galiba ilk başlayan benim diye tahmin ediyorum.
Başlayanlardan yani. İlk demeyelim de. Ya erken bayağı sonuçta.
Yani ilk başlayanlardan olabilirim. Bizim ekip arasında ilk başlayan benim arkadaşlar.
Evet. İki sene oldu zaten arkadaşlar. Bir buçuk sene.
Ve benim yani o kadar üzüldüm ki bak mesela ben kendim e, geçen hafta geri bir daha yüklemeye kalktım, hani indireyim dedim. Hatta Ahmetlerle benim V S'lerimde hep kaybediyordum tabii de. İndireyim dedim arkadaşlar. Oyun artık yani e, o kadar fazla gigabyte ki yirmi gigabyte arkadaşlar oyun normalde. Ama size yirmi gigabyte olarak gelmiyor. Mesela böyle içinde onu
Oyun evet bu arada şey de var. Çok yavaş indiriyor. Mesela ben çoğu oyunu hızlı indiriyorum. Valorant'ı otuz gigabayt yaklaşık olmasına rağmen yarım saatte indiriyorum. Ama bu FIFA nedense herkes de yavaş iniyor. Ben de onu anlamadım. İndirmesi zor, oynaması zor.
işte bir de
Bir mom gel geliyor karşına kötü takımlı bir oyuncu seni yeniyor. Yani saçma saçma güncellemeler. Yani
mesela arkadaşlar bizim e, Yakup'u biliyorsunuz, o da başlamıştı bu oyunu, onu da başlatmıştık bir ara. Ama mesela onun takımı kötü olduğu halde momentum sayesinde kazananlar da oluyordu.
ya bir artık yapabileceğimiz bir şey yok. Ama bu gidişatta zaten kapanabilmesi en iyi yollardan biri olacaktı. Ya da çünkü düzeltmiyor arkadaşlar. Düzeltmiyorlar. Bildiğin düzeltmiyorlar. İlgilenmiyorlar. O yüzden arkadaşlar ben de sileceğim.
Yani arkadaşlar mesela ilgilenseler en azından şu olabilirdi. Eğer o güncellemeler daha hızlı gelip ve daha hızlı yüklenebilir. Zaten biliyorsunuz e, Tuzla ben sürekli FIFA'da V S atıyorduk. Ahmet de biliyor zaten. Artık biz de diyoruz ki PES'te atıyoruz. PES buna göre bence e, normal ama e, PES mi FIFA mı derseniz arkadaşlar ben PES'ciyim. E, çünkü işte normal FIFA'yı mesela arkadaşlarımla oynarım. Mesela biz Ahmetlerle arada sırada gidiyoruz PlayStation Cafe'ye oynuyoruz. Ama bence Online dört çok bozdu arkadaşlar ya. Çok bozdu.
Maalesef evet arkadaşlar. Uzatmaya da gerek yok. Ben de söylüyorum zaten. Sileceğimi bu videodan sonra sileceğim. Sadece anı olsun diye size bir ka- kadromu son kez göstermiş olmak istedim. Aslında bir ara aslında videosunu bile çekmek istiyordum işte Brezilya takımı falan diye ama o da nasip olmadı. Ondan zaten dün arkadaşlar <laughs> Coutinho ile efsane dört gol atmıştım, böyle uzaktan bir free kick falan golüm vardı. Neyse, iki bin yirminin, pardon iki bin yirmi birin son, e, nasıl diyeyim, Eylül Ekim aylarıydı. Okul yeni başlıyordu. O zamanlarda indirmiştik. Ama olmadı. Üzücü. Benim hala şu an videolar kısmımda Ali Mert'le Mustafa'nın tartıştığı zamanlarda çektiğim, arkada FIFA Online oynadığım videolar bile var. Yapacak bir şey yok. Bir devrin daha sonuna geldik. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimal bu videoyu az izleyen olacaktır. Tahmin edebiliyorum çünkü çok bilinen bir oyun değil. Suçlusu zaten oyunun kendisi.
Ama sadece bana destek olmanız için istiyorum. Biliyorsunuz iki yüz seksen beşten şu anda otuz bir aboneye düştük. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.